Merhaba sevgili çocuklar. Ben dostunuz Mino. Bugün hayatın iki harika yönünü keşfedeceğiz. Sağ ve sol. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Sağ ve sol her an bizimle. Sağ elimizi hep bir dost gibi uzatırız. Sol elimizse her zaman yanımızda bir rehber gibi. Gelin birlikte tanıyalım onları. Şimdi sağ elinizi kaldırın hep birlikte. Evet, işte bu sağ. Şimdi sol elinizi kaldırın. Ve işte bu da sol. Bir sağ, bir sol, iki dost bir arada. Bazen sağla sol birbirine karışır. Ama unutmayın, her biri farklı bir yönü gösterir. Sağ yolu açar, sol ise düşünceleri yönlendirir. Hayatımızda her an kullanırız onları. İçimizde hep bir dans vardır, sağ ve sol arasında. Yazarken sağ elini mi tercih edersin, yoksa sol elinle mi daha rahat hissedersin? Yemek yerken hangi elinle tutarsın kaşığını? İşte bu da sağ ve solun büyüsü. Bir tarafımız hep başka ama ikisi de biziz. Sağ ve sol birlikte bir bütün olarak var. İkisinin de dünyası başka ama birbirini tamamlarlar. Şimdi hadi bir oyun oynayın. Sağ ve sol ellerinizle bir ritim tutun. Ve göreceksiniz nasıl da eğleniyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşürüz sevgili dostlarım. Hoşça kalın.